Yani çile, hayat çilesi değil yani ifade ettiği çile.
Hı hı.
Hayat çilesi ikinci plandadır. Aslında fikri ve ruhi bir çile çekiyor Necip Fazıl. Göster, diyor ya göster, gösterin e, bilmeceme yol. O bilmeceyi çözmesi ve bir yol bulması kendine. Bilmeceyi çözecek. Elbette bir rehberi var. Ama o hemen e, dün bugün gibi olmuyor. E, o bilmeceyi çözecek ve kendine bir yol bulacak. O süreç uzun sürüyor. Dolayısıyla Sezai Karakoç'un bu kendilik bilincinin oluşması elbette ki önceki birikimle, öncü birikimle e, doğrudan ilişkili ve kendi olarak e, dünya kend, kendine, kendi toplumuna ve e, dünyaya bakabiliyor. Kendi olarak bakabiliyor. Bu, e, bu üç isim birlikte okunduğunda çok net göz, gör, görülen bir şeydir. Hmm. Onun için aslında Sezai Karakoç, e, ben bunu birkaç yerde de söyledim. Bu, bu aracılığınızla da tekraren söylemiş olayım. E, Sezai Karakoç henüz tam manasıyla da keşfedilmiş bir adam değildir. Onu da söyleyeyim. Yani
Hep sonradan diye bizde bir şey vardır ya, e, Allah uzun ömürler versin tabii.
evet, evet. Yani daha derindir, onu söyleyeyim. Yani Türk e, mesela Necip Fazıl'la mukayese edildiğinde Karakoç, Karakoç daha derin, daha ciddi ve gerçekten üzerinde daha çok durmayı hak eder. E, Üstad yani Necip Fazıl e, çok doğaldır bu arada. Ben bunu bir tenkit olarak söylemiyorum. Şimdi e, <laughs> izleyicilerimiz bizi belki şey yaparlar. Necip Fazıl daha popülisttir. Popülisttir. E, bu da doğal bir şeydir. Çünkü bunu bilinçli olarak yapar çünkü Necip Fazıl. Konuşur, hitabeti çok güçlüdür. Kitleleri e, şey yapar, e, kışkırtır. E, bu kadar etkili olmasının sebebi budur. Büyük Doğu'nun bu kadar işte satılmasının, bu kadar etki uyandırmasının sebebi budur. Bir gelenek oluşturur. Bir kitle oluşturuyor. Arkasından sürüklüyor kitleleri.
Ve ön plandadır kendisi.
Evet, Sezai Karakoç'un böyle bir şey yok. Sezai Karakoç daha itidalli, daha ağırbaşlı, e, çok ciddi okumaları olan, kaynakları çok daha e, geniş ve derinlemesine olan bir mütefekkirdir.